Muğla ve çevresinde görülen Marmaris'te ise Hisarönü mevkiinde rastlanan mavi dil hastalığı dolayısıyla 40 köy geçtiğimiz hafta karantina altına alınmıştı. Marmaris Gıda, Tarım ve Hayvancılık İlçe Müdürlüğü'nde görevli veteriner hekim Mehmet Elevli bir açıklama yaparak 18 Ekim itibariyle mavi dil hastalığının sönüş sürecine girdiğini ve vatandaşların gönül rahatlığıyla Kurban Bayramı'nda kurban kesimi yapabileceğini söyledi.
Bu hastalık hayvandan hayvana geçmediği gibi hayvanlardan insanlara da geçmesi söz konusu değildir. Ve hastalık şu bugün itibariyle kendi doğal seyrine ilişkin bağlı olarak sönmeye yüz tutmuştur. Yani örneğin 2 haftadan beri ilçe müdürlüğümüze yeni bir vaka bildirilmemiştir.
Hastalıkla ilgili çeşitli spekülasyonların ortaya çıktığını ve halk arasında yaşanan eksik bilgilendirme sonucu yanlış bilgilerin kamuoyunda yer aldığını dile getiren veteriner hekim Elevli, Kurban Bayramı için ilçe merkezine büyük ve küçükbaş hayvan giriş ve çıkışında bir kısıtlama olmadığını ifade etti.
Sadece Hisarönü köyünde bir hayvan, küçükbaş hayvan giriş çıkışı vardır. İlçemize gelecek olan, kurbanda satılmak üzere ilçemize gelecek olan tüm büyük ve küçükbaş hayvanlar ilçe müdürlüğümüz görevli veteriner hekimlerince bayram öncesinde ve kesim sırasında denetlenecektir.
Bakanlık tarafından görevlendirilen veteriner hekimlerin kurban satış ve kesim yerlerinde bayram boyunca hazır bulunacağını belirten Elevli, hekimlerin hastalıklı bir hayvan gördüğünde müdahale etme yetkisine sahip olduğunu belirtti.
Bu konuda vatandaşlarımızın özellikle gözyaşı akıntısı, derilerinde kırışıklık ya da deri görüntüsünün parlaklığının olmadığı durumlarda, hayvanın kaburgalarını görünecek şekilde zayıf olduğu durumlarda hayvan böyle bir kurbanlığı almaktan çekinebilirler. Ve böyle bir durumu gördüklerinde, ki biz orada olacağız pazar yerinde, ilçe müdürlüğümüzün görevli veteriner hekimlere bildirebilirler.